Biliyor musun? Sana yemin ederim bayram geliyor.
Seneye atar.
Biz de bayram sonrası dönüyorduk İstanbul'a. Çekimler başlıyor. Dedik ki hadi gel bir deneyelim. Belki de olur falan. Bir anda yani bir iki üç günde o zaman hava güzel.
Evet, hızlı yürüdü bir de işte.
Kış olacağına falan.
Doğru zaman diyelim. Ayağınıza sağlık sizin de.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Tekrardan hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun valla.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Nikah hediyesi oldu mu? Bir şey oldu mu nikah hediyesi?
Yok ya, almadı hiçbir şey ya.
<laughs>
Dur bakayım, ben yarın da doğum günüm biliyor musun? Onu birleştirecek diye düşünüyorum.
Oo.
Uyanıklık yaparız belki. Belli olmaz. Beyler sağ olun. Gönül isterdi şöyle halayla karşılayalım ama malum pandemi.
Evet.
Artık birkaç ay sonra seneye düğünde tekrar görüşürüz inşallah.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Sağ olun.
Bir şey